Günde on binlerin, yüz binlerin, belki de milyonlarca insanın ziyaret ettiği bu semte Tahtakale ismi nasıl verildi, isminin anlamı nedir ve biz Kızılörenliler Tahtakale ile nasıl buluştu? Belki de ilk kez duyacağınız bu konuyu birazdan sizlere anlatacağım.
Merhaba Ahmetciğim.
Merhabalar Cüneyt'ciğim.
Ahmet Emekçi ile esnaf ziyaretleri kapsamında bugün seni ziyaret ediyoruz. Senin programında sana sorular soracağız. Önce bir kendini tanıtır mısın Ahmetciğim? Gerçi herkes tanıyor ama biyografi burada olması gerekiyor program formatı itibariyle.
Teşekkür ederim Cüneyt'ciğim. Bugün bir değişiklik yapalım dedik. Bu sefer misafir koltuğuna ben oturmuş oldum. Kamera arkasında Cüneyt Koçaslan kardeşim olacak. Ben Ahmet Emekçi, 1983 Adana doğumluyum. Kemal Emekçi'nin 4 oğlundan ilkiyim. Kabile olarak bize Memilli kabilesi derler. Biraz daha eskiye gidersek sülalemizin de Dedeoğlu sülalesine dayandığı bilinmektedir. Annem tarafı İsmail kabilesinden, yani Başaklardan. Evliyim. 2 kız bir oğlum olmak üzere 3 çocuk babasıyım. İlkokul mezunuyum. İlkokulu köyüm Kızılören'de okudum.
Ahmetciğim teşekkür ederiz. Seni tanımış olduk böylece. Biraz çocukluk hayatından, gençliğinden bir şeyler anlatabilir misin bize?
Evet.
Seni biraz daha iyi tanıyalım.
Çocukluk hayatım 8 yaşına kadar Adana'da geçti. Adana'da da tabii ki hatıralarım çok oldu. Sonrasında 1991 yılında babam Kızılören'de rahmetli Ali Kılıçkaya'ya ait olan kahvehaneyi işletmeye başladı. Ve köye yerleşmiş olduk. Birinci sınıf itibariyle okuldan çıktıktan sonra önlüğümüzü, çantamızı kahvedeki tezgahın altına atar, babama yardım etmeye başladık. Ne bileyim, kül taplalarını temizlerdik, borçları toplardık. Sonrasında Çay demlemeye başladık. Biz daha doğrusu o kahvehanede esnaflığı öğrendik, ticaret öğrendik. Böyle bir geçmişimiz oldu.
Böyle devam ettiniz. Evet Ahmetciğim, şimdi seninle İstanbul serüvenine başlayabiliriz. İstanbul'a gelmene kim sebep oldu? Geldin, neler yaptın? Nerede ticarete başladın? Nasıl devam ettin? Şu anda neler yapıyorsun?
Evet, biraz da ondan bahsedeyim. İstanbul'a gelmeme Mustafa amcam sebep olmuştu. Babamgile haber yollamıştı. Ahmet İstanbul'a gelsin. Hem beraber kalırız hem de ona işi öğretirim demişti. İstanbul'a benim ilk gelişim 1998 yılıydı. 15 yaşındaydım daha. İlk Fevzi Gönül abinin küçük bir otobüsü vardı. Yarım otobüsü. İlk onunla gelmiştim İstanbul'a.
Evet.
Hatta hiç unutmuyorum, otobüsün en ön koltuğuna oturmuştum. Fevzi Gönül abiyle de sohbet ederek gelmiştim. İstanbul'a geldik, otobüsten indik. Acayip bir başım dönmeye başladı. Çünkü yolu izleyerek gelmiştim. Yol sanki hiç bitmemiş gibi devam ediyordu.
Hava değişimi.
Sabah erken saatlerde indik. O zamanlar tabii ki cep telefonu falan yok. Amcama ulaşmam lazımdı. Raşit Özmen abi var, hemşerimiz. Benimle de beraber yolculuk etmiştik. Ahmetciğim gel biraz biz de sabah kestir. Ondan sonra amcanı ararız. Sonra gelir seni alır demişti. Buradan da Raşit abime selam olsun.
Evet Ahmetciğim. Şimdi İstanbul'a geldin, ne işe başladın? Neler yaptın?
İstanbul'a ilk geldim. Şişli Nişantaşı'nda tezgah açtım. Mustafa amcamın vesilesiyle.
Atasporumuz tezgah zaten Mustafa Ahmet biliyorsun.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Maşka durağı var Nişantaşı'nda. Onun yanında bir telefon kulübesi vardı. Onun önünde tezgah açtım. Polonya pazarından sigara falan alıyorduk. Böyle dal olarak da tane tane satıyordum. Bayağı bir karlıydı. Yanında hem jeton satıyordum kulübe önünde olduğum için, hem de kulübe kartı vardı.
Evet.
Onlardan da satıyordum ekstra. Bir 5-6 ay kadar orada devam ettim.
Ticarete çekirdek hayatından başladım buradan. Ahmet, hiç bekar evinde kaldın mı? Genelde hemşerilerimizin böyle serüvenleri var ama.
Evet, bekar evinde kaldım. İlk bir 5-6 ay kadar o Şişli'de tezgah açtım dönemlerde amcamla beraber Kumkapı'da kaldım. Benim de bir Kumkapı maceram oldu.
Kumkapı. Kumkapı macerası var. Sonra ne iş yaptın? Tezgahtan sonra neler yaptın?
Sonra 5-6 ay kadar dediğim gibi Nişantaşı'nda çalıştıktan sonra Yasin amcam var. Bu Merter'de Nevzat Şahin abilerin bir pipo atölyesi vardı. Orada çalışmaya başlamıştı. Orada da Bekir abi var, Bekir Şahin.
Evet.
Beni de görünce babanı falan tanıyorum, okul arkadaşım dedi. Bizde çalışmak ister misin dedi. Bir buçuk yıl kadar pipo atölyesinde çalışmışlığım var. Pipo yapımını da biliyorum.
Bir pipo tecrübem de var.
Tecrübelerim var.
Ondan da bahsedeyim. Sonrasında bir köye gittim.
Tekrar bir geri dönüş.
2000'li yılların sonuna doğru bir geldim. <clears throat> Burada Tahtakale'de bir yıl kadar bir tezgah açtım. Sonra köye geri gittim. Askerliğimi bitirdim. Evlendim derken 2008 yılında tam anlamıyla geldim. 3 yıl kadar basın medya işlerinde çalıştım. TRT, Kanal Türk gibi ulusal kanallarda hem kameramanlık hem de muhabirlik yaptım.
Magazin muhabirliği yapmıştın herhalde, bahsediyordun ama.
Evet. Sonra Yasin Toprak abinin yanında çalıştım 9 yıl kadar. Bilgisayar malzemeleri satıyorduk. Çin'den ithalatlar yaptık. Son zamanlarda ufak tefek kar ortaklığı falan da yaptım Yasin abiyle. Buradan kendisine de selam ederim. 2017 yılında artık kendi işime başladım. Burada Asya'nın 3. katında 501 numarada cep telefonu teknik malzeme üzerine işler yaptım. İlk günler işler çok iyiydi. Yılda bir Anadolu turuna çıkıyordum. Bir aylığına, 40 günlüğüne müşteri portföyü oluşturmak için turlara gidiyordum Anadolu'ya.
Evet.
Burada Tahtakale'de hemşerilerimiz ile de çok çalıştım. Erol Sezgin olsun, Bayram Güler olsun, Mehmet Demir olsun, Yılmaz Bulduk abi, Emin Doğan gibi birçok kişiyle de çalıştım. Onlar da hakkını helal etsin.
Hemşehrilerimize ticaret yaptınız.
Evet, son zamanlarda da biraz yani haliyle ülke genelinde de bir işlerin düşüşüyle beraber son zamanlarda biraz daha böyle sıcak satışların olduğu bazı elektronik tür ürünler satıyorum.
Genelde internet üzerinden yürüyorsun herhalde.
Biraz öyle sayılır.
Ahmetciğim, uzun uzun zamandır biliyorsun hemşehrilerimizle ilgili haberler yapıyorsun. Memleketimizle ilgili, Kızılören'le ilgili. Adım adım Kızılören sayfası da sana ait. Onu biliyoruz. Bir merakım var, bir hobim var. Bu nereden geldi bu merak? Nasıl uyandı sende bu iş?
Benim küçüklükten beridir bir fotoğraf merakım vardı. Hep bir fotoğraf makinemin olmasını isterdim. İlk İstanbul'a geldiğim 1998 yılında bir fotoğraf makinesi almıştım. O zamanlar böyle rulo halinde filmler vardı.
Filmler vardı.
32'lik, 36'lık poz.
Kodaklar falan vardı. Çok toz satılırdı Tahtakale'de de bunlarla alakalı.
Evet, ha. Aynen. Onunla başladım. Onunla da ilgili çok resimlerim var. Sonra bunların dijitalleri çıktı falan. Tahminim bir 26-27 yıl falan oldu. Bir fotoğraf merakım var. Yine 2000'li yılların başında bir İstanbul'a henüz gelmeden önce o köyümüzün meşhur Kızılören Net sitesi vardı. Yunus Hocam kurmuştu o siteyi.
Evet.
Ben de çok haberler yapıyordum o sitede. Ne bileyim vefat edenler olsun, cuma resimler olsun, evlenenler olsun ve haber olarak birçok haberler yapıyordum.
Çok güzel.
Hatta sağ ol Yunus Hocam da sağ olsun derdi ki mesela Ahmetciğim sen Kızılören Net'in fahri sahibisin derdi. Yunus Hocama da buradan selam ederim. Sonra İstanbul'a geldim. O deminki bahsettiğim basın medya işlerinde çalıştım. Sonra sosyal medya sayfalar açıldı. Facebook, Instagram gibi. Facebook'ta bir adım adım Kızılören adı altında bir sayfamız var.
Ona elimizden geldiğince güncel haberler, resimler, videolar yüklüyorum. Instagram'da da var adım adım Kızılören diye. YouTube hesabım var. Ahmet Emekçi TV adında. Bir de Ahmet Emekçi TV 2 yedek hesabı olmak üzere. Bir tane de ileride global düşündüğüm Ahmet Emekçi Official adında bir hesabım var. Ahmet Emekçi TV'de dünden yarına adı altında, esnaf ziyaretleri adı altında, aramızdan ayrılanlar Wall serileri adında programlar yapıyorum. Yaklaşık 30 bin kadar Kızılörenli hemşerilerimizin arşivimde resimleri var. Bu çocuktan, gençten, ihtiyar kesimden tutun.
Evet, zaten beraber de dolaştığımız zaman kimi görsen fotoğrafı arşivi yoksa hemen resmini çekiyorsun, isim tarihi yazıyorsun. Hatta hemen Ahmet diyoruz, kayda başladı.
Cüneyt'ciğim, elimden geldiğince kaliteli HD içerikler, HD yayınlar yapmaya özen gösteriyorum. Resim ve video çekerken hep bunlara dikkat ediyorum. Mesela bunu yapan arkadaşlarımız var. Onlar da dikkat etsin. Yemekli ortamlar, kadınlı kızlı ortamlar, biraz hani bunları çekerken dikkat edilmeli. Ne bileyim, yaptığım yayınlarda spor olsun, siyaset olsun bunlardan uzak tutuyorum. Vefat edenler paylaşırken detaylı bilgiler veriyorum işte. Baba adı, kabile adı, anne adı gibi, doğum tarihleri gibi.
Çok güzel.
Kısacası Cüneyt'ciğim, amacım Kızılören'i tanıtmak, Kızılörenleri tanımak. Elimden geldiğince bunları yapıyorum. Reklamında iyi kötüsü olmaz. Çektiğim resim o anı, kaydettiğim video o hissi vermeli.
Son sözlerini alalım. Yayınımızı tamamlayacağız. Buyur, seni dinliyoruz.
Tüm izleyicilerimize mutlu günler dilerim. Hoşça kalın. Şimdi geçiyoruz ikinci bölüme. Şimdi size biraz Tahtakale'den bahsedeceğim. Bu semt Tahtakale ismini nasıl almış? Kızılörenliler Tahtakale ile nasıl Kızılörenlerin yolları kesişmiş? Biraz da ondan bahsedeceğiz. Başlıyoruz. Şimdi sizlere Tahtakale ismi nereden gelmektedir ve Kızılörenlerin Tahtakale ile buluşması nasıl olmuş? Biraz da ondan bahsedeceğim. Tahtakale ismi nereden gelmektedir? Geçmiş asırlardan günümüze İstanbul'un fethedilmesiyle beraber dünyanın önemli ticaret merkezleri arasında yer alan bu semt, biz Kızılörenliler için de önemli bir yere sahiptir. Günde on binlerin, yüz binlerin, belki de milyonlarca insanın ziyaret ettiği bu semte Tahtakale ismi nasıl verildi, isminin anlamı nedir ve biz Kızılörenliler Tahtakale ile nasıl buluştu? Belki de ilk kez duyacağınız bu konuyu birazdan sizlere anlatacağım. 1980 yılı öncesinde gayri resmi döviz işlemleriyle de ünlü olan bu semt, Tahtakale borsası teriminin doğmasına neden olmuş, ancak 1980'lerin ortasından itibaren döviz işlemleri üzerindeki yasağın kalkmasıyla bu özelliğini kaybetmiştir. Mercan Çakmakçılar Yokuşu, Büyük Valide Han'ın 3. avlusu, Sağır Han'ın içinde yer alan Bizans dönemine ait bir kule vardır. Bu kulenin adı İrene Kulesi'dir. Tarihte gözetleme kulesi, kilise, şapel, zindan ve hazine odası olarak kullanıldığı söylentiler arasındadır. Günümüz şu anda ise resim, minyatür, hat sanatı gibi özel eserlerin satıldığı Çağdaş Sanat Galerisi adı altında hizmet göstermektedir. Bu kule tarihten gelen bir kalenin parçasıdır ve 1000 yıldan fazla tarihi vardır. Hatta bu kule için Galata Kulesi'nin bilinmeyen kardeşi de diyebiliriz. Evliya Çelebi'nin kayıtlarına göre de İrene Kulesi Bizans dönemine ait bir muhafız kulesi olarak geçmektedir. Sözlük anlamı kale altı olan Tahtal Kala isminden gelmektedir ve günümüzde Tahtakale ismini almıştır. Taht, kale demek, kala da alt demektir. Tahtakale kelimesinin bir taht veya tahtadan yapılmış bir kale ile ilgisi yoktur. İstanbul bilindiği üzere 7 tepeden oluşur. Süleymaniye, Mercan dolayları da bunlardan birisidir. Tahtakale burada bulunan kalenin kot altında, eteğinde kaldığı için bu özelliğinden dolayıdır ki buraya Tahtakale ismi verilmiştir. Son olarak toparlayacak olursak Tahtakale ismini dönemin kale parçası bu kule burcundan almıştır. Şimdi geçiyoruz bizi ilgilendiren asıl konuya. Kızılörenlilerin Tahtakale ile yolları nasıl kesişti? Hemşerimiz İmirza'nın oğlu Mustafa Gönen askerliğini yapmak için İstanbul'a gelir. Askerde bazı isimlerle dost olur. Bunlardan birisi Develili Arif Kara Mahmut adında bir Kayserili hemşerimizdir. Askerliğini tamamladıktan sonra arkadaşı Arif, Mustafa Gönen'in aklına girer ve İstanbul'a gelmesi için ikna eder. İlk olarak Sabuncu Han'da tezgah açarak işportacılık yapmaya başlarlar. Mustafa Gönen burada biraz para biriktirir ve memleketine döner. Bir kamyon alır, Adana-Mersin arası nakliye işi yapar. Bir dönemde otobüs alır, İncesu, Kayseri, Kızılören arası otobüs işletir. Otobüs işi de pek tutmayınca tekrar İstanbul'a dönmeye karar verir.
İstanbul'da işler iyiye gitmeye başlar ve dükkan çalıştırmaya başlar. Dükkanda çalışmak için adama ihtiyaç vardır ve köyden akrabalarını çağırmaya başlar. Mustafa Gönen'in Tahtakale serüveni 1950'lerin ortası bilinse de biraz biraz daha önceki yıllarda teması olmuştur. Burada bir parantez açmak gerekirse Tahtakale'ye gelen ilk Kızılörenli hemşerimiz Mustafa Gönen'dir. Şimdi sizlere İstanbul'a ilk gelen bazı hemşerilerimizden bahsetmek isterim. Saydığımız isimlerin içerisinde eksikler ve sıralama hatası da olabilir. Ama ilk gelenlerden 3-5 yıl sonra da gelmiş dahi olsa bilinen bazı isimlerden sizlere bahsetmek isterim. Lakabıyla söyleyecek olursak Mustafa Gönen, İmirza'nın Mustafa, Ahmet Demir, Motorcu Ahmet, Kenan Günsür ve kardeşi Süleyman, Danacı'nın Kenan ve Süleyman, Kanlı Çardaklı Arif Hoca, Memiş Erim, Ali Arar, Keşanlı Ali, Halil ve Sami Ayten, Hasan Alper, Ali ile İbrahim Uçak kardeşler, Ömer Korkmaz, Adem Soytürk, Koçero lakaplı, Osman Emekçi, Mustafa Uçurum, İsrafil Arslan, Sabri Bulduk, İsmail Kulaç, Ziloğlu'nun İsmail, Mustafa Becer, Mehmet Yurdakul, İsmet Oktay. Saydığımız bazı isimler, aklımıza gelen bazı isimler bunlar. Benim şöyle bir sözüm olmuştur, her daim de söylerim. Bugün eğer ki biz bile Tahtakale'deysek bunu buraya ilk gelen hemşerilerimize borçluyuz. Çünkü onların vesilesiyle buradayız demişimdir. O dönem köyden yeni gelenlere yardımcı olunmuş, yeni gelen bir hemşerimiz önce burada akrabaların yanında işi öğrenir, sonra kendi işine başlarmış. Böylelikle yeni gelenlere yol gösterilerek dayanışma içinde bir birlik sağlanmıştır. 1960 ve 70'li yıllar itibariyle yavaş yavaş hemşerilerimiz evlerini de İstanbul'a getirmeye başlamıştır. İstanbul'a göç hız kazanmıştır. Artık Tahtakale Kızılörenli hemşerilerimiz için önemli bir gelir kapısıdır. Çalışma bölgesi olarak ilk Sabuncuhan Caddesi, Sirkeci Postane'nin önü, Tahtakale Caddesi ve Tomruk Sokak başı çekmiştir.
İlk günler tezgahta kalem, çakmak, jilet, makas, tarak, tırnak makası gibi birçok ürün satmaya başlayan hemşerilerimiz zamanla işportacılıktan elde ettikleri gelir ile de dükkan açmaya başlamışlardır. Bazıları ise çanta ile pazarlamaya açılmış İstanbul içi ve İstanbul dışı Anadolu bölgelerinde kendilerine müşteri portföyü oluşturmuştur. Yıllar geçtikçe hemşerilerimiz Tahtakale ticaretinde söz sahibi olmaya başlar. Özellikle 1980 yılı ortası serbest piyasa ekonomisinin açılmasıyla beraber Tahtakale'de işportacılık çok değer kazanmaya başlar. O dönem tezgah yerleri çok yüksek fahiş fiyatlara kiralanır. O dönemin tezgah hava parası ile bir ev alınabilirmiş. Bu yıllardan sonra Adana, Mersin gibi diğer şehirlerde ikamet eden hemşerilerimiz de Tahtakale'de ticaret yapmak için İstanbul'a göç etmişlerdir. 2000'li yıllarda işportacılık bitme aşamasına gelse de Tahtakale hala Kızılörenliler için önemli ticaret merkezlerinden birisidir. Bu piyasada ticarete başlayıp geçimini sağlayan hemşerilerimiz artık birçok sektörde imalat, ithalat ve ihracat yapmaya da başlamışlardır. Türkiye'nin hemen hemen her iline ürün satan hemşerilerimiz artık Türkiye ekonomisinde söz sahibi olmuşlardır. Tahtakale bir dönem köyde gençler başta olmak üzere herkesin hayali olup okul bitse de Tahtakale'ye gitsek diye hayal kurulurmuş. Burada bir konudan daha bahsedeyim. Ben iyi hatırlıyorum. Bir hemşerimiz düğün yapacağı zaman davetiye dağıtmaya başlardı. Davetiye dağıtmaya tezgahın bir ucundan başlar, diğer ucuna gelmeye davetiyenin %90'ını bitirmiş olurdu. O kadar kalabalıktık yani Tahtakale'de. Kızılörenliler olarak Tahtakale'yi şöyle bir toparlayacak olursak, Tahtakale'yi 3 kısıma ayırmak gerekir. Birinci kısım, Tahtakale'ye ilk gelenler Sabuncuhan Caddesi ve Sirkeci Büyük Postane önünde tezgah açmaya başlarlar. O dönem tezgahlar sabit demir tezgahlardan oluşurmuş. Büyük Postane önünden başlar, Tomruk Sokağa kadar uzanırmış. 1955-1980 darbe yılına kadar böyle devam etmiş demir sabit tezgahların ömrü. İkinci kısım ise 1980 yılı ortası serbest piyasa ekonomisinin kabul edilmesiyle beraber ikinci tezgah dönemi tekrar başlamıştır. Tezgahlar Mısır Çarşısı'nın çıkışından başlayıp Tomruk Sokağa kadar uzanırmış. Bu kez demir tezgahların yerini James Bond çantası dediğimiz Bond çantalar almış. 1983-2000'li yılların başına kadar böyle devam etmiş. Üçüncü kısım ise 2000'li yılların başında tezgahların kapanması ile beraber hemşerilerimizin mağaza satışına geçmesi, imalat, ithalat, ihracat ve başka sektörlere yönelmesidir. Ben Ahmet Emekçi. Gerçek neyse haber odur. Sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.